Konuştuk.
Evet.
Annenle. Hatta teyzenle de konuştuk. Kahve içiyorlarmış.
Teyzem.
Evet, teyzenle. Ne kadar baskın bir teyzem var ya. Belli yani. Oradan müdahil oluyor filan. Ee, kese göndermişsin.
Evet.
Takı kesesi.
Hı hı.
İlk başta şey dediler yani bunu e, annen şey dedi. E, damat yahut damat tarafı bunu yolladı belli. Ama ben kesinlikle onlarla görüşmek istemiyorum dedi. Hatta teyzen de oradan müdahil oldu. Hayır hayır dedi, asla görüşülmeyecek filan. Ee, biraz şeyler tabii yani. Ama benimle görüşmek için buraya geliyorlar şimdi.
Teyzem olmasa bir şansım olur derdim. Ama şu an iyice gerginliğim arttı gerçekten.
Şimdi gidiyoruz oraya da abla, yani Ayşegül Hanım'ın hatırına gidiyoruz. İnşallah kimse yoktur. Hele o damadın ailesi varsa ben oradan içeriye girmem ha, söyleyeyim şimdi.
Bak sakın sakın her demeyesin ha. Ona göre.
Yok yok yok. Yok, bir de bize kese göndermişler.
Ailesle de görüşmüyorum, onlarla da görüşmüyorum.
Yani olmasın zaten, ne işi var?
Ayşegül
Bir düşmedi kızımın yakasından ya. Bir düşmedi kızım.
konuşmuyor, konuşmuyor.
Ne ailesi düştü ne damat düştü ama ailesi dedin mi işte bütün şey orada duruyor.
Bitiyor, bitiyor. Daha konuşmuyorum.
Yok, olmuyor yani. Olmuyor. Benim kızımın başını yaktılar ya. Olur mu öyle şey?
Teyzem daha yöresel bir yerden geliyor. Benim annem küçükken İstanbul'a gelmiş ama teyzem
Ha, aksanından belli, teyze biraz daha Karadeniz aksanıyla konuşuyor.
çok uzun süre kalmış orada.
Evet.
Ee, çok da baskın. Bilmiyorum şu an. Ben teyzeme hesap etmedim açıkçası. Belki bir yerden iyi olur. Çünkü teyzem ikna olursa, ki ben bunu düşük bir ihtimal görüyorum ama annem kesin ikna olacak. Ama annem ikna etmek daha kolay. Teyzem biraz zorlayacak gibi. Ters teper diye gerçekten korkuyorum.
Korkma korkma. Ya şimdi böyle mevzularda hani e, gençlere kalsa yahut işte evlenmeye karar vermiş insanlara kalsa bir nikah yaparız. Hani böyle küçük e, bir toplulukla geçiştirir gideriz diye de bakıyorlar. Ama aileler işin içine girince kınasıydı, sözüydü, nişanıydı, bir sürü teferruat. Sizin nasıl geçti bunlar?
Bizim e, tahmin ettiğiniz gibi çok sıkıntılı ve yorucu geçti. E, bu süre zarfında Ömer hep işleriyle ilgileniyordu. Daha önce de söylediğim gibi. Sözüm ayrı. E, annemlere göre, daha doğrusu teyzemlere göre e, istemeyle söz aynı anda olmaz ve ilk gelindiğine kız verilmez. Erkek tarafı iki hatta üç kez gelir. Öyle kız verilir.
Ben böyle bir şey tabii ki istemedim. Babamla konuştum. Dedim ki baba sakın yapma, rezil etme bizi. Çünkü ben bilmiyorum ki tekrar geleceklerini yani. Seviyorum ve kavuşmak istiyorum Ömer'e.
Yahut onlar bunu kabul eder mi diye düşündün.
Tabii yani belki dediler ki vermeyecekler, bir daha hiç gelmeyelim, niye gururumuzu ayaklar altına alıyoruz diyecekler. Korktum ve bunu engellemek istedim. Sorun çıktı tabii aile içinde, bir kriz yaşandı. Nişan desen ayrı, annem her şeyi tam yapmak istedi. Ee, gerçekten ama çok gösterişli bir nişan oldu, düğün gibi oldu. Bu sefer nişan öyle olunca düğün bunun bir üstü olmak zorunda. Bu sefer onlara yük bindirdik. Ömer hiç ilgilenmiyor. Annesi susuyor susuyor, bir anda öyle bir konuşuyor ki beni çok kırıyor.
Kına geceniz nasıl geçti?
Yorucu ve çok stresliydi gerçekten. Ee, bir sürü adetler çıktı meydana. on beş kilo kuru yemiş aldırdılar. Ben iki çeyreğe avcumu açtım diye teyzemden işitmediğim laf kalmadı. iki yüz elli kişilik kına organize etmeye çalıştık. Sürekli büyüklük, sürekli şatafat beni çok yordu.
Bu hep var ama. Ah bu gelenekler, ah bu görenekler diyeceğiz ama hani o el ne der putu hep durur başımızda yani. Ay el ne der? Olmaz öyle. Öyle aa o alınmadan olmaz. Onu takacaksın. Onu e, yedireceksin. Aa onu içirmeden olmaz. Niye olmasın? Niye olmasın? Zorladı tabii sizi.
Çok zorladı. Yani gerçekten çok yalnız kaldım diyebilirim o süreçte. Benim belki
Ha yalnız kaldım derken Ömer destek olmadı mı size?
e, ben olmadığını düşünüyorum. Ya ona da hak veriyorum aslında. Kendi işi var, gücü var bir şekilde. Çalışması gerekiyor.
E sonra, sonra ayrılığınızdan sonra bu iki hafta falan görüştük dediniz ya.
Hı hı.
E o arada bunları konuştunuz mu? Sen de bana destek olmadın Ömer, sen de bana... Ha sormadınız.
O iki hafta ben hiç kimseyle görüşmek istemedim açıkçası.
İki haftadan sonra Ömer'le buluştuğunuzda.
Ee, söylemeye çalıştım ama hiç kalbini kırmak istemediğim için.
Hmm.
Şöyle oldu, böyle oldu ama artık önemli değil kısmına geçtik biz Ömer'le birlikte. Biz bunları konuşmak istemiyoruz artık. Biz bu göreneklerin, bu geleneklerin insanı olmadığımızı fark ettik. Ben düğüne kadar evet e, adetler, gelenekler olmalı derken düğün sabahı dedim ki hayır. Kesinlikle istemiyorum. Ben sade bir nikahla e, eşimle birlikte balayına çıkmak ve huzurlu yaşamak istiyorum.